Yağız gel bakalım. Abi gördün mü Zeynep?
Dur dur. Bak.
Kızım zarar vereceksin kendine. Hadi Yağız oradan kay gel. Kırmızıdan kay. Sonra maviden kay.
Ya ben mavide sıcak.
Sıcak mı var? Tamam. Sıcaklamış orası. Zeynep düşersin. Bak bak bak. Dur alıyorum hemen. Bak abiye bak abiye. Aferin sana ya. Süpersin. Bak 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 abiye bak. Bak bak bak. Bak bak nereden nereye. Aferin ya sana. Bir daha yap. Kay. Koş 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 kay. Kay maviden çık. Maviden çık şimdi. Maviden çık. Maşallah sana. Aha, aferin sana. Gel kırmızıdan kay. Hoppa. Çok güzel. Bir daha. Hadi son kez. Son kez kay. Yağız gidiyoruz. Ata bineceğiz. Gel ata binelim. Ata binelim. Ata bineceğiz. Koş. At orada. Çabuk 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 kay. Aferin. Giy terliklerini koş.